Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızda Me 262 ile beraberiz. Kendisi 7.0'da. Şöyle diyeyim, ilk jet olduğu için çok iyi tırmanamıyor. Onun dışında turn fight'ı da çok iyi değil. Mermisi yavaş. Her türlü zorlanacağınız bir uçak. Kullanması zor bir uçak. Bombardıman avı için çok güzel. Onun dışında geriye kalan diğer şeyleri kötü. Başka ne söyleyeceğim? Yanında da Atakan var işte. Kendisi Horten'de gelecek. Bakalım ne olacak. Evet. Bakalım burada güzel killer alınabilecek mi? O kuyruk smoke'ları da açıldı. Crazy abi de nasıl yok ya? O hesapta olması lazım. Neyse. Ha, o smoke şeyden geldi. Bir event yaptılar. Kış eventi. Oradan geldi. Ben oradan aldım. Hiçbir fikrim yok. Yeni yıl diye bir şey varsa odur. Başka zaten yok. Şöyle %10'u verdik. Tırmanıyoruz. Evet. Bir tane daha hortum var arkamızda. Bu arada 8.0 uçak var karşıda. Oo, bir dakika, bizde çok taarruz uçağı varmış ya. Aşırı fazla taarruz uçağı varmış. Evet, U1 versiyonu. Tamam, öldü. Alırlar ya hava sahasını bence onlar. Güçlü çünkü şeyleri. Çin versiyonu. Şey 7.7. <laughs> Ay ay. Nerede? Ta onu biliyoruz da yani. Ha, gördüm, tamam gördüm. Tamam, gördüm gördüm orada. Da ona gidebilir miyiz ki? La 200 var. Allah. Çok ağlatır biliyor musun? Tu4'e de gitmem bu arada. Aşırı güçlü ya. Nerede? Tamam şu. Ben yine tırmanmamı devam edeceğim ya.
Ben dönüyorum bu arada oraya. Ay ay ay. Bakalım. Bir şey ses hızını açtı. Ha, bizim uçaklarmış. Dedim bu seviyede ses hızını açan. Yak 38 ya. Ha, şey bot uçaklar. F-80 var arkada, ona gideceğim ben. <laughs> Ya bu arada dalmayacağım ben buna. Bakalım. Yok değil mi? Ya o zaman F-80'in duasını okuyalım. Tu 4'e bence gitme ya. Hiç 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 gerek yok yani. Şurada bir enzi yapa yapa adam alacağız. MiG 9 var, ben ona gidiyorum. Evet, adam akıllı bir şey yok. Mermisi bayağı yavaş ya. Şimdi derde girdim. Benimkisi yavaş. Hem de çok yavaş. Of, adama arkama daldım. Neyse, iyi uçuyoruz. Buraya bir Atakan bekliyoruz. Atakan Bayız. Nazi Biyaz. Ah be. MiG 9'a gidiyorum ben. Aldım. Da yani bayağı mermiyi öne atmak lazım.
F2H. Biz burada iyiyiz biliyor musun? Vampire zaten çok iyi dönüyor. F2. Aa, F80'e gidiyorum. Yok. Oğlum mermi çok aşağıda kalıyor lan. Bayağı zorlanacağız bu maç. Da öbürü F9. F9 gelse? Evet ya. Neyse şuradakileri aldıktan sonra gideriz ona da. Of. <laughs> Ama tek attım biliyor musun? Çok zevkliydi. Bakalım. <laughs> Evet evet. Bu arada havaalanına geri dönmeyeceğim. Burada takılıp şöyle biraz tırmanalım. Valla Hortenler güzel ya. Hava hedefleri mi takılı? Allah Allah. Allah Allah. Ölmedi yine. Bu dördü. Tur 4 bombalıyor değil mi? Mermisi ta buraya kadar geliyor ya.
%95'e çektim. Motor yandı ya. Bakayım, bunun radyatör kontrolü de yok. Hmm. Aa, bu Tu-4 nerede şimdi o? Büyük ihtimal sağdaki base'lere doğru gitti de. Aynı fikirdeyim. Abi base daha gitti. Base'i daha aldı çakal. Da onu ben bulacağım ya. Aa, yes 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 yes, gördüm. Aa, sen oradaki uçakları avla oğlum. Kanka beni de atsaydın yani, o ne? Ve ben bundan tek yiyeceğim biliyor musun? İyi seyret. Bak bak bak, hazırlıyor kendisini. Of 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 of. Mermiyi çok önden attım. Gitmez dedim, gitti ya. Bir dakika, başka bir tane daha uçak var. O nerede? Allah'ım. Şöyle bir motoru birazcık yavaşlatayım ya. Zaten gidiyor uçak. Aa, su aldın onu ya. Oo. Aldın mı, emin misin? O neymiş kardeşim ya?
Öyle yaptım. 24 saniyede dönüyor çünkü o. Biraz eğimde zorlamış olabilirim. Yok, kaçamaz bir yere de. Emin misin? Dur bakalım. Deneyeceğiz de sürekli manevra yapıyor ya uçak. Nereye doğru kaçıyor? Ah. Dibinden geçti biliyor musun? Uğraşmıyorum ya. Ne halin varsa gör kardeşim. Evet. Kadronu havada başlıyor. Bu seviyede havada başlamak OP yani. Şimdi ben bunu bizim Gepard'lara çekebilir miyim? Bizde de Gepard kalmamış ki bizde. 2 vs 1 var. Şu şeyi alayım ya. F9F alayım da. Kafa kafaya. Gel bakayım koçum. Yok. Oh, kontrolü de kaybettim.
Aldım aldım. F9 aldım. Ama burayı kötü oynadım. Zorlayacağım ya. Son 1'e vermeyeceğim. Yok, son 1'e vermem de. Hadi vur beni ya. Hop öldük. Gördüğünüz gibi turn fight atılmıyor arkadaşlar.